Oo. Ah, ah, ah. Ah, yine olmadı. Bir kere daha. Aa, ha. Oo. Aa, ah, hayır.
Ee?
Aa, oh, oh, oh. Nerede bu? Aa, ay, aa. Bella, ne yaptın sen? Oh, oh, oh. Yarın yine deneyeceğim. Of.
Dikkat dikkat! Tenis takımına yazılın. Bu sizin son şansınız.
Aa, tenis takımı mı? Oo.
Aa, adını şuraya yazman lazım.
Tamam. Aa.
İlk beşe bedava pizza var.
Aa. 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 Hep bunun hayalini kurmuştum.
Aa.
Ha? Aa. Of, acıdı. Aa. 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 Bu kimin acaba? Ha?
Günaydın çocuklar.
Ha.
Herkes sayfa elli yediyi açsın.
Ah.
Falan filan falan filan falan filan falan filan. Falan filan falan falan filan falan filan.
Aa, tarih çok sıkıcı. Ha? Onun yerine bir şeyler çizeyim.
Doğum günümü hatırladığınıza inanamıyorum çocuklar. Şey, adınızın Bella olduğunu sanmıyorum. Bella o.
Bella o. Ee, e?
Bu senin için.
Ha? Aa. Ha? Aa? Ha? Bu sihirli bir günlük. Aa. Aa.
O benim.
Aa.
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 Aa. Keşke onun gibi bir erkek arkadaşım olsaydı. Bir dakika. Olabilir.
Gerçek bir kıza ihtiyacım var. Bella, seni seviyorum.
Aa, ne? Ha.
Güzel bir çift oldular.
Aa.
İşe yaradığına inanamıyorum.
Bir şey mi dedin aşkım?
Önemli bir şey değil. Hadi gidelim. Aa, ha?
Bu senin için.
Ay, <laughs> teşekkür ederim.
Selam Bella.
Oo. Aa, aa. Aa, hayır.
The colors of my love, blue, green, yellow, red, purple. Looks like a
Aa, oh, Oh, oh. Oh, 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 aa, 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 bunu düzeltmem gerek. Aa!
Oo. Aa, bu doğum günüm için mi arkadaşlar? Hayır Bella, gitme. Ha?
Aa, aa, aa.
Bella bekle. Müziğimi beğendin mi? Hmm.
Aa!
Hmm. Aa.
Ha.
Aa. Aa. Hangi yıldayız?
Ah, ah. Sporuma odaklanmam lazım. Ha. Ah, ah. Aa, daha çok çalışmalısın. Aa. Hey elmam. Hey. Ha? Daha iyi yapabileceğimi biliyorum. Ah. Oh, hayır. Ah, telefonum kırıldı. Ah, hayır. Ama bu benim için sorun değil. Ha, yeni bir iPhone istiyorum. Ha, çok eski. Ha, daha yenisini istiyorum. Ha? Ah. Ha? Ah. Ah, on iki iPhone mu? Gerçekten mi? Ah, bu işimi görür. Of, derse geç kalıyorum. Ha. Ah. Oh, hayır.
Çocuklar, kağıtlarınızı hazırlayın. Bugün sınav günü.
Acaba öğretmen parti yapmak ister mi? Parti zamanı.
Ee, yoksa dinlenme günü mü? Demeliyim. Yuhu!
Evet.
Shake it like boom boom cha. Shake it, shake it.
Aa, <laughs> Aferin sana Bella. Şimdi dersi bitirme vakti.
Yuhu! Bu bugüne kadarki en iyi doğum günü partimdi. Ah, olamaz Su. Ah, ah, olamaz. Ah, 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 ah. Hey Su. Senin için ev ödevini yaptım.
Aa, yapmana gerek yoktu.
Ee, hmm, hmm.
Çünkü ben yaptım.
Beni asla sevmeyecek. Hmm, hmm.
Aa, zavallı çocuk. Aa, bu çok kötü. Peki ya bugünkü yemeği değiştirirsek? Güzel. <laughs> Bir tane alabilir miyim?
Vay canına, hamburger.
Ha? Ha? Aa, onu ben alabilir miyim? Aa.
Eh, benimkini alabilirsin.
Aa, teşekkür ederim. Sudan gerçekten hoşlandığını gördüm.
Ben ona hep aşıktım. Eh, eh.
Ha, ona yardım edebilirim. Ha? Ha. Ah, bitti. Ha?
Aa, aa, aa.
Aa. Oh, Bella, antrenmanlarına odaklanmalısın. Ha.
Aa, aa, daha çok çalışmalısın Bella. Aa, aa, Leo. Hı?
Hey Bella, dur. Bella dur.
Aa, ay.
Benimle çıkar mısın diye soracaktım.
Evet.
Harika. Akşam seni evimden alırım.
Aa, sahiden mi? Ah.
Ha? Gidip randevuma hazırlanmalıyım. Hadi beni güzel yapalım. Aa, annem geliyor. Bella, ne yapıyorsun? Ha? Odan tam bir facia. Hemen temizle Bella. Ha, ah, tamam anne. Ah, buna artık ihtiyacım yok. Aa,
Aa.
her yeri temizle. Benim hazırlanmam lazım.
Aa, aha.
Yeni bir saç modeli olsa. Aa. Ha? Aa, o güzel. Aa, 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 ha? Renkli bir kalem mi? Aa, aa. Makyaj daha kolay olabilir. Um, um. Aha. Aa, neden bir palyaçoya benziyorum? Aa, ha, güzel bir makyaja ihtiyacım var. Böyle daha iyi. Ee Bella, ne düşünüyorsun?
Aa, Bella muhteşem ama sana elbise de lazım.
Aa, haklısın Bella. Ah, beş dakikaya mı? Acele etmeliyim. Ah, hep bu elbiseyi giymek istiyordum. Ha? Ha? Aa, üstüme olmadı. Ha? Aa, peki ya. Aha. Elbisemi düzelt. Aa, vay canına. <laughs> Ha? Aa, aa. Ha, geldi. Aa, aa, ben gidiyorum. Sen ev ödevimi de yap.
Tamam. Aa, aa, harika çizimler. Aa, Aha.
Komik olan ne?
Bak.
Ha! Günlüğüm nerede?
Çok şapşal görünüyorsun. Ee,
Bu eğlenceli bir gün olacak.
Bekle, bekle, üstümü değiştirmeliyim.
Gidelim.
Ha? Ha, ah. Ay, umarım işe yarar. Mua. Ha.
ee, Oo, aa. Üzgünüm ama bunu hak etmelisin.
Bunu yapabilirim. Ah. Hı, ah. Evet.
Oo.
Bella puan alıyor.
Evet.
Skor berabere. Bu son top arkadaşlar.
Ha. Ha?
Ah. Ha? Yapacağım.
Ha?
Wow.
Ha?
Oo. Ah, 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 ah.
Ah.
Üç iki.
Ha?
Bella kazandı.
Aa?
Woo!
Yeni takım
Oo.
Bravo Bella.
üyemiz o. Ah!
Bella muhteşemsin.
Oh. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Oo.
Aa! Daha önce buna benzer bir şey gördün mü?
Aman tanrım, bu kitap yasak bölgeye ait. Hemen geri götürmeliyiz.
Ah, bu ne gürültü? Kızlar başımı ağrıtıyorsunuz. Şimdi çıt çıkarmadan ödevinizi yapın bakalım. Keşke annem bize daha iyi davransaydı. Aa! Afiyet olsun kızlar. Cips ve kolalarınız hazır. Başka ne istersiniz? Ops!
Kızlar, ben buraları temizleyene kadar salonda çalışmaya ne dersiniz?
Anneme ne oldu böyle?
Kitap! Dileklerimizi gerçekleştiriyor olmalı.
Bu kitap sayesinde popüler olabiliriz.
Hayır, çok tehlikeli, ondan kurtulmalıyız.
Hadi ama bize baksana, değişmemiz lazım. Aa! Aa!
Ha!
Vay!
Vay! Ama bunlar birbirine uymadı gibi.
Vay!
Vay! Harika! Hadi makyaj deneyelim.
Tamam hadi bakalım. Çok güzel oldun. Sıra bende. Aha, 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 hapşu. Oh. <laughs> Bir kez daha deneyeceğim. Vay!
Vay, harika oldun.
Hadi seçmelere gidelim.
Evet.
Vay, bu yeni kızlar da kim?
Hey! Hey ezikler, ikiniz de seçmelerde eğleneceksiniz.
Göreceğiz.
Hmm.
Ona bir ders vermenin vakti geldi.
Evet, hadi yapalım. Ha? Bu da ne? Ne? Hey, işte en sevdiğim pastayı getirdim.
Aa, sevgilim birazdan burada olur. Ay. Odamın düzenlenmeye ihtiyacı var. Aha. Aa, harika. Yemek. Ama yemeğim yandı. Tabii ya. Ha. <laughs> Selam, gelsene, aç mısın?
Seni o kadar seviyorum ki yemek bile yemiyorum.
Ha.
Yürüyüşe çıkalım mı?
Tabii.
Hadi TikTok çekelim.
Hadi çekelim.
But the fears just keep flowing.
Ah, biz ineğiz. Eğlenceli TikTok dansları yapamayız ki. Püf. Hadi tekrar deneyelim.
Hadi bakalım.
Don't you dare to give up. Don't you dare to give in. I am here to back you up. I am here to help you in. Don't you give
Yaşasın! <laughs>
Sanırım bu TikTok işini biraz abarttık.